Evet Sayın Valim, tekrar hoş geldiniz.
Geçtiğimiz Eylül ayı sonunda Muğla Valiliği görevini devralan Amir Çiçek, Bodrum'da bir dizi ziyaretlerde bulundu. Sabah saatlerinde Bodrum Kaymakamlığı'nda Bodrum hakkında briefing alan Vali Amir Çiçek, ilk olarak belediye başkanlığını ziyaret etti. Ziyaret esnasında Vali Çiçek ve Başkan Kocadon, Bodrum'un sosyal ve ekonomik yaşamı üzerine fikir alışverişinde bulundu.
Size çok çok teşekkür ediyorum. Başkanım. Tabii ki.
Ziyaret esnasında konuşan Vali Çiçek, Muğla olarak ilçeleriyle birlikte Türkiye ekonomisine büyük katkı sağlandığını belirterek şunları ifade etti. Bölgedeki insanların kazancı ile ilgili çabalarını biliyoruz. Muğla'da yaşayan, ilçelerde yaşayan, Bodrum'da yaşayan insanlarımızın kişi başına düşen gelirinin artması gerekiyor. Bununla ilgili aynı düşüncedeyiz. Bölge olarak Bodrum Türkiye ortalamasının üstündedir ama bu yeterli mi? Tabii ki de değil. Bodrum sadece Türkiye'nin değil, dünya ülkelerinin içinde de tanınmış bir turizm beldesidir. Bodrum dediğiniz zaman bilmeyen kimse yoktur. Yerel yönetim olarak sizin çok özverili çalıştığınızı düşünüyorum. Belediye olarak, belediye başkanı olarak ve diğer bütün görevliler olarak gayretli çalışıyorsunuz. Memnuniyet yaratmak en güzel şeydir. Çok güzel şeyler yapılır, çok çalışılır ama bir tek kötü bir şey yapıldığı zaman sanki hiç iyi bir şey yapılmamış gibi olur. Beraber çalışma aşamasında yapılan güzel çalışmalara devam edeceğiz. Birlikte nasıl başarılı şeyler yapabiliriz? Biz genel idare olarak neler yapabiliriz? Hükümetimiz olarak buraya nasıl imkanlar sağlayabiliriz? Biz bunun gayesindeyiz. Hep birlikte çalışacağız. Bunun ürününü, bunun sonucunu burada yaşayan vatandaşlarımız görecek. Biz burada yaşayan insanların refah seviyesini yükseltmeliyiz. Bunun için uğraşmalıyız ve bu bizim için görevdir dedi. Başkan Kocadon ise Bodrum'da yaşanan sıkıntıların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iletilmesi için bazı çalışmalar yaptıklarını ifade ederek şunları söyledi.
Bodrum'da zaten şu anda bu meclise bununla ilgili çalışmalarım var. Milletvekillerimiz vasıtasıyla sunacağım. Hem iş yeri konusunda olsun, hem yapılaşma konusunda olsun, hem de Bodrum'un Türkiye ekonomisine kazandırmış olduğu katkıdan biraz da pay almak istiyoruz. Ufak da olsa. Bu işte bir ayak bastı parası mı olur yasalarla, KDV'den ufak bir miktar mı olur? <laughs> Sayın Valim, çünkü bu büyükşehir yasasıyla biraz gelirlerimizde düşüş oldu. Bu da bizi çok zorluyor. Tabii şöyle bir baktığımızda kapanan belediyelerimize bugün Turgut Reis mahallemiz oldu. 35 bine yakın nüfus var. Yalıkavak mahallemiz oldu. 27 bine yakın nüfus var. Ve bunlar sabit nüfus Sayın Valim. Bunlar yaz aylarında 350 bin, 400 bin lira bulan mahallelerimiz. Şimdi buna 150 binlik nüfusla hizmet götürmeye çalışıyoruz. Bu da bizi yoruyor. Tabii sağ olsun 10 tane belde belediyesi kapanınca da onların maliyeti de ve yapmış oldukları bütün hem müteahhit firmalar olsun, hem devletimiz olsun, sigortamız olsun ve borçlar da bize geldi. Tabii gelirlerin büyük bir çoğunluğu da, gelir getiren kaynakların büyük çoğu da büyükşehire geçince bir gelir gider dengesinde bir sıkıntı yaşamaya başladık. Ama bunu hep beraber aşacağımıza inanıyorum. Sonuç Bodrum için yatırım yapmaktır, Bodrum'a hizmet yapmaktır. Daha doğrusu bugün görevde biz varız, yarın başka arkadaşlar gelecek. Önemli olan güzel eserler bırakıp görevimizi tamamlamaktır diye düşünüyorum Sayın Valim.
Evet.
Ve ayrıca bugün bütün Muğla'yla gelerek bizi onurlandırdığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Vali Amir Çiçek belediyeye gerçekleştirdiği iade-i ziyaretin ardından beraberinde Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Muğla İl Emniyet Müdürü, Muğla İl Jandarma Alay Komutanı, İl Turizm Müdürü, İl Milli Eğitim Müdürü, Çevre İl Müdürü, Halk Sağlığı İl Müdürü, Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri olduğu halde ziyaretlerini sürdürdü.
İlçeye geldiğimizde tabii bu ziyaretleri de yapmamız gerekiyor. Her zaman daha doğrusu
Sırasıyla Deniz Ticaret Odası, MİT, İlçe Jandarma Komutanlığı, BESİAD, İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Botto'yu ziyaret eden Vali Çiçek, çalışmalar ve projeler hakkında bilgiler aldı.
bir şey var mı? Hem bu fırsatta yani
Yani tabii ki her turizmcinin söyleyeceği şeyi ben de söylemek zorundayım. Kışın Bodrum'da ne yapabiliriz?
ne olur biz kışın kapanmayalım.
Ziyaretlerin ardından kaymakamlık binasına geçen vali ve beraberindeki heyetin bir toplantı gerçekleştirdiği bilgisi alındı.
Zarar ediyorum. İstihdam yaratmak için, kadromu tutmak için açık tutmak zorundayım.